Merhaba. <laughs> Öğlen sıcağındayız. Yapılacak en iyi şey vurup kafayı yatmak elbette. Bu sıcakta. Bugün iznimin ilk günü. Şu saate kadar uykuyla geçti diyelim. Yatakta oyalandım. Sabah kedilerin kahvaltıları, alışveriş faslı dışında pek yaptığım bir şey yok. Sadece üzerimdeki yorgunluğu atmaya çalışıyorum. Bugün böyle geçecek. Belki bir ara tıraş olmak için berbere gidebilirim. Bunu yapıp yapmamakta bile kararsızım şu an. Bemişler bayağı büyüdü. <laughs> Beşi de hayatta. Kızım, güzel kızım benim. Anam, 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 anam. Bu biri. Bir tane burada var. İki, üç, dört. Bir de üstünde beş. Beş. Benim güzel kızım. Rahatsız oldun sen değil mi? Evet. Çamaşır da yıkamayı düşünüyorum ama bu pikeyi yıkayacağım. Bu kirletti bizimki. Bu diğer pikeleri de bir elden geçirmem gerekiyor. Halılar yıkanacak. Pencereler silinecek. Perdeler idare eder şimdilik. Yakın, yakın zamanda yıkamıştım. Bunlar işin şey kısmı. Ağır kısmı diyelim. Halıların yıkanması, pencerelerin silinmesi. Bir günüm alır. Çamaşır makinesi nasıl olsa diğerlerini alıyor, problem yok. Aa, evet, bir günlük bir işim var. Detaylı bir silip süpürme de o şekilde. Bizimkiler anında kirletiyorlar. Ama yine de. Ne yiyorsun sen? He? Şekerpare. Anam anam. Bizimkiler anında kirletiyorlar ama gene de Dip bucak bir temizlik yapmam gerekiyor. Bu mecburen mecburiyetten. <laughs> Evet. Ense yapmayı özlemişim. dokuz gün. <laughs> Oldukça uzun bir süre gelecek vallahi. İhtiyacım var mıydı? Ha, bu, bu tatile ihtiyacım vardı. E, bir gün şeyle geçer. Temizlikle. Bir gün yapılacak bürokratik işlerim var. Bir mezar ziyareti olur. Biraz da gezip dolaşmak istiyorum. Aslında uzun süredir işte ev arasında geçen bir hayatım var. Bunun verdiği bir yorgunluk da var. Zihinsel olarak da yoruldum. Bir miktarda gezip dolaşmak istiyorum. Aa, ne, ne yapabilirim bilmiyorum. Nereye giderim onu da bilmiyorum. Ama bir gezip dolaşma faslı da yapsak hiç fena olmayacak. Evde kediler olunca fazla uzaklaşamayacağız elbette. Sabahtan çıksın. Öğlene geri dönmek isteyeceğim. Durum böyle olunca bir şey yapayım. Evet, te- televizyonlarımın tamiri gerekiyor. Belki onlar için şey bulabilirim. Ee, ne derler? Tamirci bulabilirim. Belki onları çıkarabilirim arada. Aslında hiç burnumu sokmak istemiyorum ama belki onları çıkarabilirim aradan. Fena olmaz. Evde televizyon olmayınca ev eve benzemiyor. Ne yaparsan yap ev eve benzemiyor. Anam benim, benim şekerparem, koca koca bakışlı kızım. Anam benim bebiş kızım, bebiş kızım, bebiş kızım. Yansenge çok zayıfladı. Harbi çok zayıfladı. Hortlak gibi oldu. Yavru kedilerden, kedilerin gözüne damla damlatmam gerektiğinde ona kötülük yapar mıyım, yavruya kötülük yapar mıyım diye merak edip gelip bakıyor. Bu arada diğer kedilerin hiçbiri burada yok. O dikkatimi çekti. Ne bizim Ee, cesurumuz. Ne Yongra'da ne Beyaz Yüz ne e, Keleş. Hiçbiri yok. Koko zaten dışarıda. Evet. Öğlen gelip yatıyorlardı. Sabah bir şeyler yemeye, akşam bir şeyler yemeye geliyorlar. Akşam, geceyi de burada geçirmiyor. Beyazda Keleş yüz, Keleş. Cesur da kendini dışarıya vurdu. Evet. Şey de öyle. Yongra'da, Yongra'da da öyle. Evet. Ay. Oh. Evet. Eğer Gamze doğum yapmasaydı muhtemelen o da kendini dışarı atacaktı. Böyle bir şey var. Oysa kedilerin evde olmasını istiyorum. Ne yapıyorsun sen? Benim kitabımı mı kemiriyorsun? Sen benim kitabımı mı kemiriyorsun? Benim kitabımı mı kemiriyorsun? İngilizce mi öğreneceksin? Ha, İngilizce. İngilizce mi öğreneceksin? İngilizce mi öğreneceksin? Yaramaz. Yaramaz kız. Ha, bu arada yavrulardan biri erkek çıktı. <laughs> Son anda fark ettim. Genelde hep dişiler. Birinin erkek olduğunu son anda fark ettim. Yani evdeki on yavrudan sadece biri dişi, biri erkek. Aralarında başka erkek var mı bilmiyorum. Yongra'dan yavruları pek gelmiyor. Arada kaybettiğimiz yavru var mı onu da bilmiyorum. Evet. iki, dört, altı. Şu an altı yavru burada. Evet. Şu an altı yavru burada. dört bizden.
Eksik var. Ve Yongrada'nın yavruları. üç dört de onlar. sekiz yavru dışarıda. Tam sayımı ancak mama saatlerinde yapabiliyorum. <laughs> Ay. Harbi abi yavrular da çekip gitti. Ev bomboş kaldı birdenbire. Cesur döner mi? Yongra'da kesin e, buralarda. Yongra'da bir yere gitmez. Cesur döner mi bilmiyorum. Beyaz yüzün de bir yere gitmeyeceği anlaşıldı. Ama Keleş'ten çok emin değilim. Keleş çok bağımsız ruhlu bir kedi. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.